Düzce Belediye Meclisi Şubat ayı ikinci birleşimi yapıldı. Meclis Başkanı Vekili Selahattin Sert Başkanlığında yapılan toplantıda 50 gündem maddesi ele alındı. Belediyenin 2016 yılı yatırımlarının gerçekleşmesi için iş makinesi ve altyapı malzemeleri ile teçhizatların alımına yönelik kredi kullanılması ile ilgili gündem maddesi görüşülürken, MHP Meclis Grup Başkanı Ercan Katırcıoğlu kredi kullanımına karşı çıktıklarını belirtti. Rakamlarla açıklamalar yaparken Düzce'nin zarara uğratıldığını iddia etti.
Burada Yeypaş'a alınması aşamasında, Yeypaş'a kredi çıkarılması aşamasında, bu araçların Düzce Belediyesi'ne kiralanması aşamasında, bu araçların 30 tanesinin aylık 18.240 liraya yıkamaya ihale edilmesi aşamasında Düzce Belediyesi çok ciddi anlamda zarara uğratılmıştır. Yaklaşık olarak 10 milyon lira civarında bir para faili meçhul bir cinayete gitmiştir. Bu nedenle biz
Bu sizin iddianız yalnız. Yani siz daha önce bu konuşulmuştu bildiğim kadarıyla.
Sayın Başkan, 2 kere 2, 2 kere 2'nin 4 etmesi iddia değildir.
Oylanmıştı. Evet.
Rakamlarla konuşulan bir konu iddia değildir. Rakamlar bir sonuca ulaştırılır. Çok basit matematiksel hesaplarla basitçe bu işin Düzce Belediyesi'ne kar mı zarar mı getirdiğini çok net bir şekilde görebilirsiniz. Onun için bu kredi talebini Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına uygun bulmuyoruz. Burada Düzce, dolayısıyla Düzceliler zarara uğratılmıştır. Bu nedenle biz krediye red cevabı veriyoruz. Teşekkür ederim.
Belediye Başkan Yardımcısı Ali Güney'in açıklamaları ve bazı MHP'li meclis üyelerinin itirazlarının ardından kredi talebi meclis oy birliği ile kabul edildi. Buna göre belediye hizmetlerinde kullanılmak üzere asfalt blendi alınması için İller Bankası'ndan 4 milyon lira kredi kullanılacak. Yine Su ve Kanalizasyon Müdürlüğü bünyesinde 2016 yılı kapsamında yapılması planlanan temiz su yapım işi, yağmur suyu yapım işi, kanalizasyon yapım işi için yine İller Bankası'ndan 10 milyon lira kredi kullanılacak. Bunların dışında araç, iş makineleri ve teçhizatların alımı işinde kullanılmak üzere de İller Bankası'ndan kredi kullanılması kararlaştırıldı. Meclis ayrıca imar planı tadilat taleplerinde görüşerek karara bağladı.